Sana altı ay, on iki ay ya da on beş ay Abstinenz temiz belgesi getir dediler ama nasıl? Ve ince bir detay, buna ehliyet dairesi de karar veremez, vermez. Videonun sonunda yorumlarda isteyene bu konuda açıklama yapabilirim. Evet, temiz belgesi istenince. Unutmadan detaylara da geçmeden önce her zamanki gibi lütfen takip et, kaydet ve paylaş. İşte o zaman idrar, saç, kan programı devreye giriyor. Bu programlar belirli bir süre boyunca seni düzenli ve bazen habersiz test eden bir sistemlerdir. Mesela altı aylık bir alkol abstinensi için, temiz raporu için dört idrar testi yapılır. on iki aylık için de altı idrar testi yapılır. Saç testleri geçmiş zamandan sonuç verir. Mesela alkol kontrolü son üç ayı, maddelerde son altı ayı gösterir. Sana bu şekildeki saç üzerinden olanlarda da zaman kazanmış olursun. Tabii o geçmiş zamanda da bir şeyler içmemiş, kullanmamış olman şart. İdrar testleri önceden planlanmaz. Sana önceden haber vermezler. Bir gün önceden ertesi günü gelmeni söylerler. Çünkü amaç seni sürpriz testlerle kontrol etmektir. Saç için ama o şekilde değil. Termin alır, o şekilde gidersin. Onda geri dönük olduğu için sistemi kandırma imkanı yok. Bu da gösteriyor ki gerçekten kullanmıyorsan bu testleri rahatlıkla geçersin. Ama bir kere bile kullanırsan sistem yakalar ve program yarıda kesilir. En başa geri dönersin. Bu programlar hem güven, güven verir hem risklidir. Kurallara uy, kazanırsın. Videoyu beğen, takip etmeyi unutma. Seni bu işte doğru yönlendirmek için buradayım. Yorumlara yaz, görüşelim. Unutma, hayat bir yolculuk. Dikkatli ve bilinçli sürüyoruz.